Efendim günaydınlar, günaydın. <laughs> I, I will speak Turkish. Efendim günaydınlar, günaydınlar. Bu herhalde üçüncü, dördüncü falan olacak. Sabah kamerayı açıyorum. Hadi Rusya'ya gidiyoruz diyorum. Bu sefer harbiden gidiyoruz yani. Sınırı geçeceğiz bugün. Çünkü sınıra çok yakınız. Kazbegi bölgesindeyiz. Couchsurfing evinde kaldım. Hintli bir arkadaşım misafiri oldum. Şimdi şöyle şu dağlar manzarası eşliğinde yanımda Mariana var Rusya'dan. O da dün buradaki Couchsurfing evinde kaldı. Bir baktım o da Rusya'ya gidiyormuş otostopla. Beraber gidelim dedi. Ben de okey dedim. Şimdi evden çıktık sabah saat sekiz. E, yola doğru gideceğiz. Orada otostop çekeceğiz. Onun Rusça bilmesi benim çok işime geliyor. Rusya'ya girdiğimizde ya da burada duran arabalarda falan konuşmak için. Gürcistanlılar Rusça biliyor genel olarak. Rusya'ya geçtikten sonra zaten o Krasnodar'a gidecek. Ben de Moskova'ya gideceğim. Yani benim yolumun üstünde. Krasnodar'dan sonra o Kırım'a gidecek. Krasnodar'da yolumuz ayrılacak. O sola devam edecek. Ben düz devam edeceğim. Onu Krasnodar'a bırakıp ben Moskova'ya devam edeceğim. Bugün o sınırı geçiyoruz. Şurada dağdan gelen su var. Hemen yola çıkmadan suyumuzu da dolduralım mis gibi. Ben kahvaltı yapmadım. Bir şeyler almak istiyorum ama açık değil. I, I guess it's not open ha. Oğlum bu saatte açmıyorsanız siz saat kaçta açıyorsunuz ya? Dağların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şurada bir kilise var, görüyor musunuz? Dün ben buraya saat üç gibi vardığımda o kiliseye hemen bir hiking yaptım. Ama yukarıya çıktığımda tamamen sis kaplıydı. Yarım saat, bir saat falan bekledim. Hiç açılmadı. Bir metreye kadar bile görüş yoktu. O yüzden hiçbir şey göremedim. Size de bir manzara gösteremedim. Şöyle de bir nehir akıyor buradan. Kafkas Dağları'nın eteklerindeyiz.
Small, small bag light.
Yeah, you don't put like this?
Hmm?
You don't put your bag here?
Um, sometime.
Sometime. Okay, no problem. Şöyle bir kavşak, iyi bir yer değil ama bakalım otostop çekmeye başlıyoruz. Deniyoruz şansımızı. Arada da bir iki kelime Türkçe öğreniyor, Rusça öğreniyorum. Bir şeyler konuşuyoruz.
Можно с вами стать ближе? Может, стопом, спасибо.
Taksi?
Такси.
<laughs> No. Abi taksiymiş. Tabii ki taksi istemiyoruz. Şöyle bir manzaradayız. Yolumuz buradan Rusya'ya doğru gidiyor. Çok uzun bir yol değil ama pek kimse durmayınca yol uzuyor tabii. Yapacak bir şey yok. Bir abi durdu şimdi. Mariana konuşacak onunla.
По деньгам?
What?
Такси.
Taxi? No. I thought they are friend and going to together. Look this car. Taxi is lux, very lux.
Yeah.
I didn't think he is taxi. Maybe he lied, just want to take money. Ufak dolmuş gibi bir araç durdu. Şoförle anlaşamadık da bir abi dedi otur otur dedi. Taksi değil dedi. Biz de bindik. Going to Russia border. İyi sınıra gidiyorlarmış. Gürcistan askeriymiş bu arada. Bu şapkalı abi de büyük ihtimalle komutan gibi görünüyor.
Bizi buraya kadar getiriyorlar. Thanks so much. Şöyle bir tır kuyruğu var hemen. So, are we in the border? Okay. Kafkas Dağları manzarasıyla Gürcistan-Rusya sınırını geçeceğiz. Gürcistan sınırını yürüyerek geçebiliyoruz ama Rusya sınırını yürüyerek geçemeyeceğiz. Ben istiyordum ki bir araba bulalım. Direkt sınırı geçen, sınırı tamamen onunla geçelim diye. Ama maalesef öyle olmadı. Kamerayı burada kapatsam mı? Bence kapatalım. Ara noktada görüşürüz. Hemen şurada bir Lüks Yılmaz turizmi görüyoruz. Türk turuyla hemen gelenler. Telefonla çekiyorum şu anda. Kamera ne olur ne olmaz, sıkıntı olmasın diye. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam, sağ olun.
Geçmelerini mi bekliyorsunuz abi? İnsanların geçmesini mi bekliyorsunuz?
Yok, yolcuyu aldılar, onu bekliyoruz.
Ha, iyi abi, kolay gelsin. Gürcistan pasaport kontrolünden çıktık şimdi. Daha sırada beklerken polis geldi, pasaportumu sordu. Turkish passport deyince hemen Rusya vizem var mı dedi. Ben de var tabii ki dedim. Hani çıkardım hemen kağıdı gösterdim. Biraz bakındı. Okey sağ ol dedi. Tamam dedim. Sonra pasaport kontrol memuruna geçtim. O Türkçe biliyordu. Ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun? Gürcistan'da nerede kaldın? Nereye gidiyorsun? Vesaire tarzı bir şeyler sordu. Gürcistan'la Rusya sınırı arasında üç kilometre bir yol var. O yolda yürüyeceğiz. Yürürken de otostop çekeceğiz. Rusya sınırını araçla geçmemiz gerektiği için mecburen yolda birinin aracına binmemiz lazım. Okay, let's go. Hemen tır kuyruğunu görüyorsunuz. Buradan itibaren başlıyor. Daha Gürcistan sınırından çok uzaklaşmadık. Telefonla çektiğim için biraz titriyor. Şimdi normal araçlarda da sıra olduğu için biz öne doğru yürüyeceğiz. Daha tabii sırayı göremedik de. Sıraya geldiğimizde en öndeki araçtan başlayacağız araçlara sormaya. Hani böyle böyle geziyoruz. Araçla gelmedik, otostopla geldik. Sizin aracınızla sınırı geze, geçebilir miyiz diye. Tek olsaydım bu çok zor olurdu. Çünkü Ruslar İngilizce bilmiyor. Ben de Rusça bilmiyorum. Ama yanımda Rus bir arkadaş olduğu için bence de daha güvenilir olur. Bir de daha iyi olacak. İletişim kurabileceğiz en azından. O yüzden bakalım biri kabul edecek mi? Sınırların arasında arkada da gördüm. Bu şekilde parçalanmış arabalar var. Arkada hatta bir tane tekne vardı. Aa bak burada da tekne var. Yok lan, ters dönmüş arabaymış bu. <laughs> Ne alaka ben de anlamadım. Sınıra doğru yaklaşıyoruz işte, yürüyoruz. <laughs> Çok şanslıyız lan. Bak şurada arkada bir tane Lüks Yılmaz Turizm vardı. Ona sordum şoför abi. Şoför abi dedi ben bilmiyorum. Bilen kişi uyuyor dedi. Ben tamam dedim, bir bakalım. Olmazsa tekrar sorarım sana. Tamam dedi. Sonra geldik. Önümüzde bir tane araba var. İkinci araba biziz. Abi sağ olsun aldı. Tek başına gidiyor. Mariana önde, ben de arkadayım. Abimiz Dağıstanlıymış sağ olsun. Nabiyullah ismi de. Ve Rusya topraklarındayız Mariana ile birlikte. Sınırı sorunsuz geçtik. Normalde kendi aracımla gelsem üç saatte beş saatte geçeceğim sınırı bir saatte geçtim. Sağ olsun ikinci sıradaki Dağıstanlı abi kabul etti bizi. Aldı arabasına, bir saatte sınırı geçtik. Sınırı zaten Gürcistan'dan saat dokuzda geçtik. Saat şu anda onu çeyrek falan. Şimdi Vladikavkaz'a doğru, oradan da Moskova'ya doğru otostopla geçeceğiz. Mariana ile beraber Rusya sınırını geçerken pasaport kontrol memuru benden doğum günü pastası yapmamı istedi. Bugün doğum günüymüş. Ben de Mariana ile konuşurken pastanede çalıştığımı söyledim ama o pasta yaptığımı sanmış. Türkiye'de ne iş yapıyor diye sormuş ona. O da pasta yapıyor dedi. O da bugün benim doğum günüm, pasta yapar mı diye sormuş. Öyle eğlenceli, çok sıcakkanlı bir polis memuruydu. Gayet rahat geçtik. Hiçbir problem yaşamadık.
Понятно,
А что там забыли? Дальше куда идете?
В Москву.
А пешком идите до Москвы?
Пешком. Left.
Left, ha. Sola dönüyormuş abi.
Şurada yedim. Park, park.
Ага.
Parking area.
Ha, getmirəm, şəhərə getmirəm.
Ah, okay, thank you, thank you. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. He speaks Turkish. Bence ben burada İngilizce, Rusça konuşmaya çalışmayayım. Direkt Türkçe konuşayım. Taksici abi nasıl anladıysa hemen Türkçe konuşmaya başladı. Hiç Rusça falan da değil. Direkt bana şey dedi işte park alanına gidiyorum. Şehire gitmiyorum. Sonra teşekkür ederim. O da Allah razı olsun diyor. <laughs> Abi geldi tekrar da sınırı geçince bırakmıştı. beş kilometre gideceğim diye. Şimdi tekrar geldi.
Там обрадовался, остановился.
Где, где нашли?
Здесь, отсюда, туда внизу, там.
М.
Ремень потяните сейчас.
Понятно. Ага, да, да, да.
Abi Vladikavkaz'a kadar gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum da büyük ihtimalle gitmiyordur. İşte gidebildiği yere kadar gideceğiz onunla. Sonrasında yine otostopa devam.
Товарищ тоже до, до Владикавказа поехали.
Мгм.
Abi bizi Vladikavkaz merkeze kadar getirdi. Şimdi şurada çok fazla bir nokta yok durmak için. Güneşin altında mecbur duracağız. Bir de burası şehirler arası yol değil henüz. Merkezden çok fazla çıkamadık. Here maybe or go. Okay, go. Bende internet falan yok tabii, Rusya'da Google Maps vesaire hiçbir şey çalışmıyor ya. Çevrim dışı harita falan biliyorum da indiriyorum sonra olmuyor diyor falan. Çok uğraşmadım. Neyse ki yanımda Rus arkadaş var da o her şeyi takip edecek. Haritayı falan full o takip ediyor. Onu bıraktıktan sonra ben kendim devam ederim. Arabaların durabileceği bir yer arıyoruz. Çok uygun bir yer değil ama şöyle bir yerde duracağız kenarda. Otostop çekmeye başlayacağız. Trafik bayağı bir akıyor. Şurada bir park alanı var. Türk tırlar var. Bayağı bir var hem de. Onlardan birine denk gelirsek soracağım. Selamünaleyküm abi, merhaba. Nasılsın? Merhaba.
Merhaba.
Çıkıyor musun? Hareket saatin geldi mi?
Sen Türk müsün?
Türk'üm abi, merhaba, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol abi, ben de iyiyim. Rus arkadaşımla otostop çekiyoruz da şurada. Türk Moskova'ya doğru.
Nereye gidiyorsunuz?
O Krasnodar'a, ben oradan Moskova'ya devam ediyorum. Hani hareket ediyorsan bir sorayım dedim belki.
Vallahi ileri petrole uğrayacağım. Orada biraz mola vereceğim.
Ha, sen daha mola vereceksin.
Yani.
Burası çok işlek bir yer. Çok uygun değil. Çıkışa falan bir yere gidiyor musun? Daha, biraz daha şehirler arası.
Yani o tarafa, o tarafa doğru gideceğim. O tarafa doğru gideceğim.
Tamam, petrole kadar gelebilir miyiz seninle? Tamam. Arkadaşıma söyleyeyim, gelin. We will go with him little bit.
А.
Okay? Maybe ten, twenty kilometer. Rusya'da Türk tırcı abi sağ olsun kurtardı hemen bizi. Bu ana caddenin çıkışına kadar en azından götürecek bizi. Abi isim neydi?
Selman, nerelisin sen?
Muhammed ben, İzmirliyim abi.
İzmir.
Kamer kamera problem olur mu senin için?
Yok. Ben de şimdi kız arkadaşımı gönderdim. Mimo diye.
Mimo diye öyle mi? Ne güzel abi.
Otobüse bindirdim, gönderdim.
Ba baktım sen arkamızdan geliyor da tabii bilmiyorum Türk olduğunu. Selamünaleyküm abi.
Take off your shoes. Burası full böyle Türk tırcılarla dolu. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim abi, teşekkür ederim. Otostopla Moskova'ya doğru gidiyoruz da abi sağ olsun kabul etti. Dışarıya kadar atacak bizi.
You go to Moscow?
But uh, but he will stop on the road for sleep.
Ah, okay, okay.
So, you stop here or here, right?
Okay.
Up.
You you go?
Okay. Be careful. Çantayı atabilir miyim yatağa abi?
Tabii tabii.
Heh.
Şöyle şu şeyin üstüne doğru koy da.
Yani pislenmesin çünkü biz bazen yere koyuyoruz abi.
Şöyle ha.
Evet. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Burada mı yaşıyorsun sen, gezme?
Yok abi, gezmeye geldik. Yeni geçtik sınırı. Sınırdan buraya bir abi getirdi sağ olsun. Buradan Krasnodar'a doğru, oradan da Moskova.
Biz de Moskova'ya gidiyoruz ama bizim <coughs> Moskova'ya gitmemiz üç gün.
İşte uzun sürer tabii, biliyorum. Bakalım ben otostopla ne kadar sürede gideceğim. <laughs>
Allah Allah. Hep otostop, hep mi?
Full otostop abi. Türkiye'den Gürcistan'a girdim, oradan bu tarafa doğru. You relax.
Ne?
<laughs> Mariana ile yolumuz ayrılıyor. Buraya kadar beraber geldik. O buradan sonrasında trenle devam edecek. Okay, good luck. Nice to meet you. Take care. Bye bye.
Bye bye.
Ben hemen şurada yol müsait, oraya geçeceğim. Otostop çekeceğim. Bakalım ne zaman alacaklar bizi. Tekrardan yalnızız bu yollarda. Yalnız kurt olarak. Bu saatten sonra biraz daha zor olabilir. Çünkü internetim falan yok. Haritada düzgün çalışmıyor. Yolda buluruz hemen internet. Hiç problem değil. Hemen haritayı güncelleriz. E bir de zaten macera aradınız. Abi direkt işte dört saat beş saat tırla gidiyorum deyince ben dedim hani bir Ruslarla muhabbet, iletişim vesaire kuramadan dümdüz gidiyoruz diye düşündüm. Bir de tır yavaş gidiyor ya. O benim için problem yani, çok geç gidiyor. Bir de zaten akşam dokuzda duracak. Çok teşekkür ederim abi ya. Selman abi, Allah razı olsun. Problem yavaş gitmesi. Tırın mecburen tabii ki. O yüzden ben şurada hemen otostopa duracağım. Yerel araçlarla parça parça falan gideriz. İster misin burada kalalım, gidemeyelim hiçbir yere? <laughs> Olur mu olur. Yaşandı bunlar. Elimde kamerayı görünce insanların ilgisini çeker de durur diye düşünüyorum. Selman abiler şu istasyondan çıkarken ben hala burada olursam bana ne gülerler var ya. <laughs> Bakalım ya, macera arıyoruz. Belki birilerinin evine konuk oluruz akşama. O da olabilir. Привет, I am going to Moscow. Where are you going?
Moscow.
Yeah. How many kilometers will you go? Abi sağ olsun durdu hemen. Привет. Haritadan bakıyor. Nereye gideceğini gösterecek herhalde de.
Тебе в аэропорт надо.
Airport. How many kilometer? How many minutes? One hour, thirty minutes. This way bro. This way. Okay okay, no problem. Can I come? Abi havalimanı falan diyor. Haritadan bakmaya çalışıyor da. Arkada yenge var, bir de ufak bir bebek var. <laughs> Uh, where are you going? Okay, no problem brother. This way I come and you turn left, I go right, I you drop me. Okay? City, city. Which city?
Тут интернет.
Okay, no problem. I come. I come follow map and I go. Nereye gidiyorsa artık hiç önemli değil. Sonuçta bu yolda gidiyor.
Может, интернет.
Spasiba. Привет.
Нужен, я больной чувак в поисках антидота.
Arkada ufaklık var. <laughs> Bana ikidir şöyle bir kek veriyor. Ayıcıklı kek. Çok tatlı. <laughs> Rusya'nın köylerinden geçiyoruz. Evet, abiyle yolculuğumuz buraya kadardı. Şu fıstığa da bay bay diyelim. <laughs> Muhammed, ah, thanks so much. Spasiba brother. Thanks so much. Thank you. Have a nice day. Bye bye. <laughs> Rusya'da otostop kolay olacak gibi görünüyor ama bilmiyorum, emin değilim. Biz yine şom ağzımızı açmayalım. Daha bir ay önce Rusya'da otostop çekmiş olan arkadaşım Gürcistan'daydı. Onunla konuştuk. O gayet kolay dedi. Hiç sıkıntı olmadı dedi. İnsanlar arabadan bayağı <laughs> böyle öne eğilip bakıyorlar. Ne yapıyor bu deli diye. Aleykümselam.
Куда едешь?
Uh, I'm going to Moscow.
В Москву?
Yeah, Moscow. You?
Я в Нальчик.
How many kilometer?
Еще раз, не понимаю тебя.
Uh, okay, okay, no problem.
Поехали, поехали, я тебя...
Abi durdu. Yine anlaşamadık. Çeviriden falan yazılır da zaman geçiyor iki saat. Selamünaleyküm brother.
Алейкум салам. Турист?
Turist, yeah, Turkish.
А кто ты? Откуда ты? Откуда?
Turkish, Türkiye.
Турция?
Yeah, Muhammed.
Анзор. Очень, очень приятно.
Azor, nice to meet you.
Откуда едешь?
I don't understand bro, sorry.
Где ты был? Где побывал?
Turkey, Georgia, Russia, Moscow.
А, сейчас в Москву, да?
Yeah, yeah. <laughs> Hemen bir soralım, kaç kilometre gidiyorsun? No Russian, no Russian. No Russia. Ah, it's good, good. Okay, good. yüz seksen kilometre gidecek, nereye gidecek bilmiyorum ama.
Сделай перевод. Я тебе напишу, куда я доеду.
Russia?
Сделай Раша, Раша, сделай.
No Russia, no internet, no internet.
А, это все.
Yeah. Dayı sende var da sen kendi telefonunu açsana. Telefon var ya ateş gibi olmuş. Herhalde bir kırk dakika oldu orada bekleyeli. Güneşin altında. Sıkıntı yok. Sonuç olarak birisi aldı mı? Aldı. Gidiyor muyuz? Here we go. Spasiba brother. Thank you.
Да не за что, братуха. Куришь?
No, I don't smoke. Thank you. Sigara veriyor abi.
И как тебе нравится у нас? Нравится?
Tra- travel, yeah, travel. Bir saat falan oldu. Ben biraz uyumuş da olabilirim arada. <laughs> Abimiz bu arada Rus askeriymiş. Haberiniz olsun. Ona göre ayağınızı denk alın. Sınırdan girerken de Rus askerleri bayağı bir sertti. Sert bir duruşları vardı ister istemez tabii. Abi şu anda bana Ukrayna'da cephede olan fotoğrafını gösteriyor. Rus askeri elinde bir bazuka gibi bir bomba atma silahı var. Orada da sakalı da uzun böyle şuraya kadar falan. Tabii bunu size göstermeme izin vermiyor. Kaç gün savaştın?
üç ay boyunca savaşmış cephede. Sağ salim gelebilmiş. Savaşta hiç kimseyi öldürmemiş tabii. Onu sordum merak ettiğim için. İki tarafa da barış istiyoruz tabii ki. Bir de yanında şöyle bir bıçağı var arkadaşlar. Üzerinde Rusça bir yazı var. Dagestan, right?
Дагестан.
Dağıstan'dan almış. Bayağı da keskin görünüyor. Hadi ben ülkeye yeni geldim. Turistim, sim kart almak zor, sim kart alamıyorum. Sizin niye internetiniz yok? iki lira arabaya biniyorum, internetleri yok. You taxi? No, I don't want taxi. Thank you. No taxi, no taxi. Thank you. Spasiba. Bir saat falan bekledim. Ondan sonra reis aldı. Alexander, hi bro. <laughs> doksan kilometre falan gideceğiz. İngilizce de biliyor bu arada. Güzel güzel sohbet ede de gideriz. So you live in that city?
Yes, we go in Pyatigorsk.
P Piggy Dogs. Piggy, Piggy Ghost.
Pyatigorsk.
<laughs> I don't know. <laughs>
I'm uh, we uh, like with you in Russian. <laughs> Welcome, welcome, брат, welcome, brother.
Thanks so much. Thanks so much, brother.
<laughs> Брат, right?
Brate, brate, right? Yeah, brate. <laughs>
Брат, да, welcome to Russia.
Thank you, brother.
<laughs>
Sıcakkanlı bir arkadaşa denk geldik. Az önce onun eşine selam gönderdim. Tabii video kaydı yaptı. İngilizce, Rusça bir şeyler söyledi. Ortaya karışık. Günaydın. Gördüğünüz gibi havalimanındayız. Dün gece burada bitti yine. Yapacak bir şey yok. Upuzun mesafe, bir günde kendi arabanla bile gidemezsin. Daha şimdi uyandım. Kendime gelemedim. Bir elimi yüzümü yıkadım. Saat sabah altı ve tekrar otostopa başlıyoruz. Moskova'ya doğru gitmeye çalışıyoruz. Sıkıntı yok. Bir aylık zamanımız var. Yavaş yavaş geze geze gidiyoruz işte. Ben size bir şey diyeyim mi? Biz bugün de varamayız Moskova'ya kesin. Привет, good morning. I'm going to Moscow.
Да, Ставрополь.
How many kilometer?
двести сорок.
This way? Where are you going, bro?
Вы ушли с маршрута.
Okay, I come here. Okay, and I go again hitchhiking. Okay? Спасибо. Aa, bir yere gidiyor. Bayağı bir gidiyor ama bakalım haritayı şaşırmazsak güzel bir yerde indirebilir beni. Abimiz Rus askeri bu arada. Привет, brother. Спасибо. Bu üçüncü Rus askeri oldu beni alan. Rusya'da genellikle askerler yardımcı oluyor sağ olsunlar. Şu yürüyen arkadaş az önce geldi yanıma. Şurada ileride otostop çeke çeke geldi. Durdu, üç beş dakika konuştuk. O da yetmiş kilometre varmış buradan onun şehrine. Oraya otostopla gitmeye çalışıyor evine. Evet, geldik Dana'nın dat dediği yere. Öyle miydi, nasıldı bilmiyorum. Bir önceki sahnede asker abiyi video çekmiştim. Ondan sonra ben otostop çektim full. Asker abinin beni bıraktığı yerde herhalde bir iki saat bekledim. Parça parça herhalde üç araba aldı beni. En son şu anda Arek'le beraber Spasiba brother. <laughs> Şu anda saat iki, tam bir gündür Rusya sınırına girdiğimden beri otostop çekiyorum. En sonunda Moskova'ya giden birini buldum. Dinlene dinlene gideceğiz. Arada dinleneceğim dedi. Tabii ki dedim. O yüzden bakalım artık. Tam böyle şey diyordum. Ulan bu, bu akşama da kalırsak otostopta otobüs bileti keseceğim diyordum. Tam o anlarda baktım arkadaş aldı sağ olsun. Şimdi Moskova'ya da kadar gidiyoruz beraber. Bakalım saat kaçta varacağız. Spasiba brother.
Отлично.
Abi Ermenistan'dan geliyor. O da Gürcistan sınırını geçmiş. Sordum kaç saatte geçtin diye, sekiz saat dedi. Tam sekiz saat bekledim orada dedi. Ben bir saat deyince bir güldü, nasıl dedi falan. Anlattım işte, dedim böyle böyle yürüdük. En öndeki arabadakine sorduk. O da aldı bizi. Bu arada Gürcistan sınırını geçtikten sonra yolda gelirken de dört tane otostopçu almış benden önce. Abi dedim sen kralsın. Feci şekilde trafik var. Yol normalde üç şeritli. Emniyet şeridini de kullanıyor herkes. Herkes bildiğin yer kapmacı oynuyor. Sağ taraf hızlandı mı sağa geçiyor. Sol hızlandı mı sola geçiyor. Bizim abi de bazen emniyet şeridine falan giriyor. Bir de sebebini bilmiyorum ama bu araba Ermenistan arabası, abinin kullandığı. Ceza yazılmıyor dedi benim arabaya. Ermenistan arabası diye mi başka bir sebepten mi bilmiyorum. Yolda gelirken de bayağı bir ışık mışık pek bir şey dinlemiyor. Ertesi günden günaydınlar. Biz abiyle yola devam ediyoruz. Dün gece bir benzinliğe çektik. Saat tam on ikide abi sürmeyi bıraktı. Geceyi benzinlikte geçirdik. Arabanın içinde uyuduk. Ben burada uyudum. Abi de arkaya geçti, uzandı uyudu. Sabah saat sekiz gibi kalktık. Tekrar yola koyulduk. Moskova'ya daha beş yüz kilometre yolumuz var. Yavaş yavaş gidiyoruz. Akşama orada oluruz diye düşünüyorum. Moskova şehrine girmiş bulunuyoruz an itibariyle arkadaşlar. Uzun bir otostop yolculuğunun ardından sağ olsun kral en son vuruşu yaptı. Moskova'ya kadar getirdi bizi.